Şöyle örnekleri de var. Şurada olduğu gibi. Bakınız. Bir yaprak, iki yaprak hemen altından yeniden geliyor.
Tamam. Orayı kolay gelsin. Siz de herhalde çekim yapın.
İki üç yıl önce bununla ilgili bir haber yapılmıştı efendim. Yılmaz. Hem iklimsel olarak hem de bölgemizin Kaz Dağları'nın eteklerinde olmasından dolayı ekiliş e, şartlarına uygun bir enginar. Bu sebepten dolayı enginarımız burada her türlü verimi daha iyi vermekte. Özellikle Kaz Dağları'na yakın yerlerde de bu enginarın hem hasat süresi uzayacaktır hem de meyvesi olarak daha e, alımlı ve daha hacimli bir meyve verecektir. Onun için bölgemiz Kaz Dağı bölgesi, Yenice'nin köyleri, Edremit'in yüksek kesimleri mevcut enginar ekimi için uygundur efendim. Yerli cinsi enginarlarımız yirmi yirmi beş günlük bir hasat ömrüyle bitki kök adedi bakımından yedi ila sekiz kadar bir enginar meyvesi vermekteydi. Fakat bu keşfettiğimiz İspanyol cinsi enginarımız hem ilkbahar ve sonbahar ekimlerine hasat için uygun olmakta, hem de kök başına yirmi ila yirmi beş tane garanti meyve vermekte. Bu tabii ki üretici için bir avantaj. Aynı zamanda yerli cins enginarlarımızın hasat ömrü yirmi ila yirmi beş günle sınırlı olmakla beraber mevcut enginarımız eğer mevcut ıslaklığını korursa yetmiş ila yetmiş beş gün arasında bir hasat ömrü bulunmakta. Bu da üretici için oldukça avantajlı bir durum.
Şu enginardan istiyor. Mor mor. Var mı?
İçinde var.
Devam.
Şerif'te bu yana sabahtan beri bu yana geldi.